Türkiye'nin hem çok dinamik hem de bir o kadar karmaşık iş piyasasında kendi yolunuzu mu arıyorsunuz? O zaman doğru yere geldiniz. Bu bölümde hayalleri bir kenara atmadan ama ayakları yere basan, yani verilerle desteklenmiş bir kariyer rotası nasıl çizilir hep birlikte buna bakacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Bir anlığına düşünün, o büyük kararı verirken size yol gösteren şey neydi? Ailenizin o garanti olsun diyen beklentileri mi? Ya da toplumun ne kadar itibarlı bir meslek diye parlattığı o bildiğimiz yollar mı? Belki de sosyal medyada gördüğünüz o ışıltılı hayatlar? Çoğumuzun yolculuğu ne yazık ki bu dış seslerin gölgesinde başlıyor. Peki ama bu pusulalar bizi gerçekten varmak istediğimiz limana ulaştırıyor mu? Ekranda bir rakam görüyorsunuz. yüzde on altı nokta üç. Bu, Türkiye'deki genç işsizlik oranı. Yani kariyerinin henüz başındaki her altı gençten neredeyse biri hayata atılmaya çalışırken çok ciddi bir engelle karşılaşıyor. Bu, bu sadece bir istatistik değil. Bu, eski tavsiyelerin neden artık yetersiz kaldığının, neden çok daha akıllı, çok daha bilinçli bir stratejiye ihtiyacımız olduğunun en net kanıtı. Peki bu kadar çok genç insan neden zorlanıyor? Pusula tam olarak nerede şaşıyor? Aslında sorun bize çocukluğumuzdan beri fısıldanan o kariyer tavsiyeleriyle sokağın yani iş piyasasının acımasız gerçekleri arasındaki o devasa uçurumda yatıyor. Hepimiz duymuşuzdur o iyi niyetli tavsiyeleri. Oğlum mühendis ol, bak sırtın yere gelmez ya da kızım doktor ol, garanti meslek. Ama sorun şu ki bu tavsiyeler artık bambaşka kurallarla işleyen bir ekonominin gerçek talepleriyle pek de örtüşmüyor. Amacımız tam da bu. O eski haritayı bir kenara koyup günümüzün gerçeklerine uygun yepyeni bir rota çizmenize yardımcı olmak. Bakın, Türkiye'nin iş piyasasını anlamak için onu tek bir bütün gibi değil de adeta iki farklı dünya gibi düşünmek zorundayız. Bu dünyalardan biri bugünün acil ihtiyaçlarını karşılıyor, diğeri ise geleceğin büyük fırsatlarını barındırıyor. Stratejinizin ilk adımı da bu iki dünyayı net bir şekilde birbirinden ayırmak olmalı. İşte ekranda bu iki dünyayı net bir şekilde görüyoruz. Sol taraftaki hacim odaklı işler, ekonominin şu an en çok ihtiyaç duyduğu, piyasaya hızlıca girmenizi sağlayan pozisyonlar. Bunları hızlı ama dar bir patika gibi düşünebilirsiniz. Sağdaki potansiyel odaklı işler ise daha fazla yatırım, daha fazla uzmanlık gerektiren, evet daha meşakkatli ama sizi zirveye taşıyacak bir tırmanış yolu gibi. Uzun vadede çok daha yüksek bir kazanç ve etki potansiyeli vaat ediyorlar. Ve işte vermeniz gereken en temel stratejik karar tam olarak bu. Amacınız hızlıca bir işe girip sisteme dahil olmak mı, yoksa geleceğin o rekabetçi alanlarına bugünden yatırım yaparak oyunun kurallarını belirleyenlerden biri olmak mı? Vereceğiniz cevap sadece ilk işinizi değil, kariyerinizin bütün bir mimarisini şekillendirecek. Ve tam bu noktada işler daha da ilginçleşiyor çünkü oyunun kuralları kökünden değişiyor.
Otomasyon ve yapay zeka iş dünyasının para birimini diplomadan becerilere çeviriyor. Yani artık ne mezunu olduğunuz değil, neler yapabildiğiniz asıl mesele haline geliyor. Bu gördüğünüz cümle adeta bir deprem uyarısı gibi. Mesele işlerin tamamen yok olması falan değil, mesele bildiğimiz her işin, her görevin sonsuza dek değişecek olması. Rutin sıkıcı görevler makinalara devredilirken bize düşen rol de yeniden şekilleniyor. Şöyle düşünün, eskiden iyi bir diploma kariyer trenine binmek için bir biletti. Sizi sadece o trene bindirirdi, o kadar. Bugünse asıl değerli olan sizi dünyanın her yerine götürebilecek, her kapıyı açabilecek bir pasaport. Yani somut projelerle, sertifikalarla kanıtladığınız capcanlı bir beceri portföyü. İşte bu yeni pasaportun geçerli olduğu sistemin adı beceriye dayalı işe alım. Artık işverenler hangi okuldan mezunsun diye sormak yerine bu sorunu çözebilir misin, bana ne yapabildiğini göster diyor. Bu yüzden soyut ünvanlar yerine somut, elle tutulur beceriler biriktirmek hiç olmadığı kadar hayati. Peki hangi beceriler? Ekranda gördüğünüz bu teknik beceriler adeta bu yeni dünyanın alfabesi gibi. Nasıl sorusuna cevap veriyorlar. Veri analizi, kodlama, yapay zeka araçlarını kullanma gibi yetkinlikler artık sadece teknoloji sektöründe değil, her alanda değer yaratmanın olmazsa olmazı. Ama ama asıl rekabet avantajı otomasyonun son kalesinde, yani sosyal becerilerde yatıyor. Bunlar, makinelerin kolay kolay taklit edemediği, bizi insan yapan o eşsiz yetenekler. Makineler nasıl sorusunu çözebilir, evet, ama neden ve nasıl olmalı soruları hala bize ait. Eleştirel düşünmek, karmaşık sorunlara yaratıcı çözümler bulmak, empati kurmak. İşte geleceğin en değerli sermayesi tam olarak bu. Tamam, tablo bu. Peki bu yeni gerçeklikte rotamızı nasıl belirleyeceğiz? Cevap sadece ne yaptığımızda değil, kariyer konusuna nasıl yaklaştığımızda, yani zihniyetimizde yatıyor. Artık çok daha sağlam bir felsefeye ihtiyacımız var. Yıllardır bize romantik bir masal anlatıldı. Tutkunun peşinden git. Bu kulağa çok hoş gelse de genellikle bir tuzaktır. Çok daha güçlü, çok daha gerçekçi bir alternatif var. Zanaatkar zihniyeti. Bu yaklaşım odağı dünyadan ne alabilirim sorusundan çok daha güçlü bir soruya kaydırır. Ben dünyaya hangi benzersiz değeri sunabilirim? Bu felsefeye göre tutku bir başlangıç noktası değildir, bir sonuçtur. Ustalığın bir ödülüdür. Bir heykeltıraş düşünün. Taşı yontar, emek verir, ter döker ve eser ortaya çıktıkça ona olan sevgisi yani tutkusu artar. Kariyer de tam olarak böyledir. Önce değer yaratırsınız, sonra o değer size tatmin ve tutku olarak geri döner.
Peki bu felsefeyi pratiğe nasıl dökeceğiz? İşte size kişisel kariyer G P S'iniz olabilecek basit bir üçgen model. İdeal yol bu üç çemberin kesiştiği o tatlı noktadadır. Birincisi, piyasanın gerçekten ihtiyaç duyduğu bir alan. İkincisi, sizin iyi olduğunuz veya adanmışlıkla gerçekten iyi olabileceğiniz bir yetenek. Ve üçüncüsü, sizi gece yarılarına kadar çalışmaktan alıkoymayacak kadar merak ettiğiniz, ilginizi çeken bir konu. İşte bu üçünü birleştirdiğinizde sadece bir iş değil, etkinizi yaratacağınız o sihirli noktayı bulursunuz. Ve şunu sakın unutmayın, kariyeriniz bir piyango bileti alıp çıkmasını bekleyeceğiniz bir şans oyunu değil. O, tuğla tuğla, beceri beceri, proje proje sizin inşa edeceğiniz bir yapı. Yani pasif bir yolcu olmayı bırakıp kendi yolunuzun mimarı olma zamanı geldi de geçiyor bile. Son olarak size bu soruyu bırakmak istiyorum. Kariyerinize bir kez seçip ömür boyu bağlı kalacağınız sabit bir varış noktası olarak mı bakıyorsunuz? Yoksa onu hayat boyu öğrenme, uyum sağlama ve kendinizi yeniden inşa etme üzerine kurulu dinamik bir yolculuk olarak mı görüyorsunuz? Bu soruya vereceğiniz cevap her şeyi değiştirebilir. Seçim sizin.